Tamam bugünün şampiyonunu alkışlarla belirleyeceğiz. Bugünün şampiyonu evli çiftimiz olsun diyenler kocaman bir alkış yapsın. Tamam. Bugünün şampiyonu erkek düşüremeyen Deniz olsun diyenler. Cengiz hemen alkışlıyor bak lütfen olsun lütfen olsun lütfen olsun. <laughs> Bugünün şampiyonu ırz düşmanı Cengiz olsun diyenler. <laughs> Sadece bırak Bugünün şampiyonu Redman olsun diyenler. Evet. Oha buna niye bu kadar çok alkış geldi ya? Mahalle muhtarı olsun diyenler.
Adamsın.
Instagram'dan kendini reklam yapmak için gelen çocuk olsun diyenler.
Peki şey soracağım. Bir
Biz de Instagram adresini verebiliriz yani. Ben de vermek istiyorum.
Ne
<laughs> Belki malzeme çıkar yokluk zamanında.
Sen de vermek Sen de ver kardeşim. Hangi kameraya vermek istiyorsun peki? <laughs> Vermek istediğin kamerayı seçmelisin ya.
Ben, o- ben oradakine veriyorum.
Buraya mı veriyorsun? Ateşli ver ama. Şuraya ateşli bir şekilde verir misin?
Ben bence vermeden önce bir kooperatifine bir üye olsa.
Cesur.can <laughs> Instagram adresi.
Kendini itirafçı sayma.
Cesur, halk ve crazy. Cesur nokta can.
Evet. Evet cesur.can oradan ekleyebilirsin. Eğer ciddi düşünen insanlar özellikle eklemesin.
Tamam o zaman bugünün şampiyonunu iki kişi arasında kaldım ben. Redman diyenler ya da evli çift diyenler. Redman diyenler bir alkışlasın bakayım.
Ama alkışlayın demin daha fazlaydı yani.
Evli çift diyenler alkışlasın. Erkek düşüremeyen, sevgilisi olan Deniz. Sevgilin seni izliyor karşıdan tamam mı? Ona göre ver. Yani seni izlediğinde öyle güzel selam veriyor. <laughs> Bu kız öyle veriyor ki desin ki. Anladın mı? Kocaman alkış. Evet ırz düşmanı Cengiz kocaman güzel bir selam ver bakalım buraya.
Senin için selam veriyorum.
Bilmedim.
Er meydanı selamı bir şekilde. Epey.
Siktir git lan buradan. <laughs> Yürü git lan selam vermesen. Evet şampiyonumuz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Kocaman kocaman bir alkış. Dostum buradan.
Ben gayet beğendim. Teşekkür ederim. Herkese emeğine saygılar.
Kocaman alkış.